Efendim, para piyasası fonlarında bu yıl yaklaşık %20'ye yakınca getiriler mevcut. Yine para piyasası katılım fonlarında da enflasyonun üzerinde rakamlar var. Faizsiz prensibe uygun yatırım fonları da yine dikkat çekiyor. Bununla birlikte yine stopaj avantajı olan istatistiksel arbitraj hisse senedi, yerli hisse yoğun fonlarda son dönemde karşımıza çıkıyor getirileriyle birlikte. Peki Mayıs ayını fonlar nasıl geçirdi? Bu yıl nasıl bir görünüm izlendi? MT Portföy'e gideceğiz. Yatırım danışmanı Sinan Alican bizleri bekliyor. Sinan Bey günaydın, hoş geldiniz, kolay gelsin.
Teşekkürler, iyi yayınlar dilerim.
Çok teşekkürler. Şimdi bir Mayıs ayının fotoğrafını çekelim. Hatta bu yılın fotoğrafını çekmeye çalışalım. Çünkü hisse fonlarındaki aşağı yönlü hareketlilikler yatırımcısına kaybettirdiğini görüyoruz. Ama para piyasası fonları sıkı para politikasıyla birlikte, işte repo oranlarından faydalanmasıyla birlikte %20'ye yakınca getiriler sağladılar. Bir yandan para piyasası fonları, bir cephede istatistiksel arbitraj hisse fonları, onların da aslında %4'e yakınca getirilerin olduğunu konuşuyoruz. Yani enflasyonun %3 olduğu yerde enflasyonun üzerine getiri sağlayan fonlar da çıkıyor karşımıza. Dolayısıyla hangi fon türünden, hangi fon kategorisinden neler beklemek gerekir ve yılın ilk 5 ayında nasıl bir performans izlendi?
Evet, aslında yılın geneline baktığımızda özellikle para piyasası fonları tarafında ilk aylarda enflasyon tarafındaki seyir ile birlikte belki de bu tarafta biraz daha volatil bir yapı vardı. Özellikle tahvil tutma zorunluluğu nedeniyle buradaki getirilerde görece sapmalar gerçekleşmişti. Ancak son aylara baktığımızda özellikle bu Mayıs ayının içerisinde de baktığımızda buradaki getiriler tekrardan stabil hale geldi ve yatırımcıların da ilgisini çekmeye başladığını söyleyebiliriz. Tabii ciddi bir enflasyona göre getiri arayışı söz konusu ve baktığımızda aslında sabit getirili ürünler kategorisinde birkaç tane enstrümanın olduğunu görüyoruz. Bunlardan birincisi PPF dediğimiz fonlar, diğeri arbitraj fonları ve borçlanma araçları fonları. Aslında hikayenin, yani hem yıl geneline baktığımızda hem de Mayıs ayı geneline baktığımızda ve sabit getirili enstrümanlar tarafında ilginin devam ettiğini görüyoruz. Getiri anlamında da tabii burada dolar bazlı olarak da TÜFE'ye göre kıyasladığımızda da getirilerin burada reel anlamda gerçekleştiğini de söylemek mümkün. Dolayısıyla dörtlü bir getiri var ve diğer taraftan da yıllık olarak baktığımızda da, yani 5 aylık sürece baktığımızda %20'ye yakın getirinin oluştuğunu görüyoruz. Diğer taraftan arbitraj fonları var. Arbitraj fonlarını yalnız değerlendirirken özellikle yatırımcılar gözünde şöyle bir yanılgı oluştuğunu da izliyoruz. Getiri anlamında günlük olarak TEFAS'tan verileri takip ettiğinde yatırımcılar Bazı günler eksi getirilerin oluştuğunu, ancak yatırım yaptığım ürünün sabit getirili bir ürün olması sebebiyle yani neden böyle bir farklılık olduğunu sormaktalar. Burada özellikle değerlendirirken de aylık sonuçların çok daha sağlıklı olacağını, çünkü bir taraftan spot tarafta bir alımın, diğer taraftan ise vadeli taraftan satımın söz konusu olduğu için aylık kapanış ile birlikte aslında gerçek anlamda getirinin dönem sonunda oluştuğunu söylemek mümkün. Dolayısıyla buraya biraz daha böyle bir parantez açmak gerekiyor. Son olarak da borçlanma araçları tarafına baktığımızda enflasyon tarafındaki tekrardan beklentilerin iyileşmesiyle birlikte şu an itibariyle o tarafta da 4'ün üzerinde aylık getirilerin oluştuğunu söylemek mümkün.
Şimdi bir de özellikle faizsiz prensibe uygun katılım fonları yine enflasyona yakın ya da üzerinde getiriler sunmayı başarabiliyorlar mı? Biraz belki orayı da parantez açmak gerekir. Katılım fonlarını işte hem hisse üzerinde hem para piyasası fonları üzerinde konuşmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla acaba orada yatırımcının tercihi nasıl şekilleniyor?
Evet, burada hem hisse yönüyle değerlendirdiğimizde hem de para piyasası katılım fonları tarafını değerlendirdiğimizde aslında para piyasası fonlarına göre katılım fonlarının farkı, en büyük farkı tahvil tutma zorunluluğunun burada olmaması. Dolayısıyla yıl içerisinde para piyasası fonları bazı günler hatta eksi yazarken genel olarak para piyasası katılım fonlarında bunu görmedik. Buradan bir avantajı söz konusu. Dolayısıyla ilginin o tarafta da yoğunlaştığını çok net bir şekilde izliyoruz. Aslında teorik olarak baktığımızda burada da yine aynı şartlar geçerli, vergi tarafında yine aynı şartlar geçerli. Ancak tahvildeki durum sebebiyle de biraz daha bu tarafın avantajlı olma söz konusu da dönem dönem olduğunu söylemek mümkün. Tabii ki enflasyon sürecindeki iyi bir seyrin tekrardan para piyasası normal fonlara daha çok katkı sağlayacağını da söyleyebiliriz. Diğer taraftan hisse senedi tarafına bakacak olursak aslında bu tarafta hem katılım hisse senetlerinde hem normal hisse senedi yoğun fonlarında aslında çok da iyi işlerin getiri anlamında gittiğini söyleyemiyoruz. Yine bu tarafı haftalık olarak da baktığımızda hisse senedi şemsiye fonlarında eksi getiriler söz konusu. Doğal olarak endeks tarafında ciddi anlamda bir geri çekilme oldu. Yıllık olarak da değerlendirdiğimizde ise enflasyonun oldukça altında bir seyir söz konusu olduğunu da görüyoruz. Endeks tarafındaki toparlanma ile birlikte belki de şu an itibariyle 9000'lerdeyiz. Alt bantlarda 8800'leri 8700'leri kabul etsek aslında teknik olarak baktığımızda burada dip noktalara belki de yaklaştığımız bir dönemdeyiz. Dolayısıyla yılın 3. çeyreği itibariyle finansalların daha sağlıklı belki de bir yapıya kavuşmasıyla hisse senedi yoğun fonlarına ilginin bu dönem itibariyle başlayacağını düşünüyoruz. Dolayısıyla en azından şu döneme kadar bir yıllık süreçte hisse senedi yoğun fon tutan bir yatırımcının bu dakika itibariyle bu fonlardan vazgeçmesi de belki de yatırım anlamında çok sağlıklı olmayabilir. Dolayısıyla üçüncü çeyrek ve belki de yılın son ayları itibariyle bu fonlara ben tekrardan ilginin olacağını düşünüyorum açıkçası.
Şimdi bir de TL cinsi enstrümanlarda yatırımcı eğiliminin güçlü olduğunu takip ediyoruz. Yani para piyasası fonlarından bahsettiniz. İşte bu yıl %20'lik bir getirisi. İşte geçtiğimiz yıl 2024'te %60'ın üzerinde bileşikteki getirileri okumuştuk. Dolayısıyla enflasyonun üzerinde hem geçmişte hem işte gelecek enflasyona göre şekillendiğinde. Ama bir de döviz cinsi yatırımlarını tutan yatırımcı grubu adına Eurobond yatırım fonları, işte CDS'lerde son günlerde hareketlilik 320'lerin yeniden üzerine geldik. Aslında 290'ları konuşuyorduk yaklaşık 2 hafta öncesinde ama hem oraya nasıl bir parantez açmak gerekir hem de Merkez Bankası'nın yaklaşık 3 hafta önce attığı adımda TL cinsi getirilerin yönünü yukarı çevirdiğini zorunlu karşılık adımlarıyla ama döviz mevduatların getirilerinin yönünü aşağıya çevirdiğini görüyorduk. Zaten %1'ler %2'ler bulmak pek mümkün değil bu oranlarda ama acaba burada yine serbest fonlar üzerinde döviz mevduatının üzerinde getiriler karşımıza çıkıyor mu yıllık eşneliklerde?
Tabii burada özellikle son dönemde tekrardan hem para girişlerine baktığımızda döviz içerikli fonlar tarafında hareketliliğin olduğunu söylemek mümkün. Bunu tabii CDS yönüyle değerlendirdiğimizde özellikle buradaki mantık aslında tahvil tarafındaki mantığa benzer. Bir tarafta bir getiri var, yani faiz tarafı var. Diğer tarafta da bir fiyat var. Bunlar da aslında ters korelasyonlu. Yani bu taraftaki faizlerdeki yükseliş aslında fiyat olarak baktığımızda içerisindeki ürünün fiyatını aşağı çekip fiyatını düşürmekte. Ancak faizlerdeki bir yükseliş de tam tersi etki etmekte. Dolayısıyla CDS tarafında bu şekilde değerlendirebilir yatırımcılar. Yani CDS'ler yükseldiğinde bir Eurobond fonuna giriş yapmak tabii ki bu senaryoda çok daha avantajlı söz konusu olabilir. Yani CDS'lerdeki olası geri çekilmede bu fonlarda getiri anlamında alfalar oluştuğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla bu yönüyle bir değerlendiriyoruz döviz tarafındaki fonları. Diğer taraftan baktığımızda ise aslında serbest fonlarda bir fon yöneticisinin eli oldukça kuvvetli olmakta ve belki de bir bireysel olarak bankaya gidip mevduat yapan, döviz mevduatı yapan yatırımcıya göre oldukça iyi oranlarla, oldukça iyi enstrümanlarla getiriyi maksimize ettiğini görüyoruz ki sadece döviz fonlarında Yani sabit getiri olarak ürünler eklenmemekte. Bu tarafta kalan %20'lik kısımda hatta yabancı hisse senetleri dahi eklendiğini söyleyebiliriz. Dolayısıyla normal bir bireysel olarak giden yatırım yapan bir yatırımcıya göre bu tarz avantajları olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla serbest fonlar tarafına baktığımızda da getiri anlamında yıllık olarak da değerlendirdiğimizde veya belirli periyotlarla 3 aylık, 6 aylık olarak da değerlendirdiğimizde bu fonların normal bireysel taraftaki getirilere göre alfa yarattığını söyleyebiliriz.